Güzel bir arşiv sistemi oluşturduk ve bu iş giderek büyüdü. Şu ana kadarki ben rakamları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün itibarıyla Kayseri Deprem Koordinasyon Merkezi adını verdiğimiz buradaki merkezimizden tam 361 tır yardım malzemesini deprem bölgelerine sevk etmiş bulunuyoruz. Bunun haricinde sadece Kızılay'a verilen yardımlar 56 tır, bunun haricinde 56 tır da Kızılay göndermiş oldu. Bununla birlikte de bizden branda isteyip Kayseri şehri yanınızda diye tırını göndermek isteyen sanayicilerimiz oldu ve bunların da şu anda sayısı 70'i geçti. Dolayısıyla şu ana kadar bizim tahminimiz Kayseri'den yardım bölgesine giden tırların miktarı 600 tırı geçmiş durumda.